Arkadaşlar 3-4-5 yayınları AYT Kimya Soru Bankası, Kimyasal Tepkimelerde Enerji konusu, ÖSYM tarzı sorular bir testi ile birlikteyiz. 23 gram C2H5OH sıvısının standart koşullarda yakılması sonucu 163 kilokalori ısı açığa çıkıyor. Karbondioksit ve suyun bileşiklerinin standart oluşum entalpileri sırasıyla eksi 94, eksi 68 kilokalori mol olduğuna göre C2H5OH sıvısının standart oluşum entalpisi kaç kilokalori bölü moldür? C2H5OH oksijen ile reaksiyona sokuluyor, yakılıyor. Karbondioksit ve su oluşur. Reaksiyonu denkleştirdiğimde karbondioksit katsayısı 2, suyun katsayısı 3, 4, 7. Bir tanesi burada. Oksijenin katsayısı 3 olur. C2H5OH'ın molekül ağırlığını hesapladığımda 24, 30, 46 çıkar. O zaman mol sayısı eşittir. 23 gram bölü 46'dan 0,5 mol yapar. 0,5 molü yakıldığı zaman açığa çıkan ısı miktarı 163 imiş arkadaşlar. Dolayısıyla 1 mol yakıldığında ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğiz. Buradan 326 kilojül ısı açığa çıkar. Yani bu reaksiyonun delta H değeri eksi 326'dır. Bu reaksiyonun delta H değeri eksi 326'dır. Eksi 326 delta H değeri eşittir. Karbondioksitin oluşum ısısını 2 mol olarak alacağız. 188 eksi 188 artı H2O''nunki 3 mol, 1 mol 2 68, 180, 204 eksi 204. Bunlar reaksiyona giren maddelerin toplam potansiyel enerjileri eksi ürünlerin toplam potansiyel enerjisi diyeceğiz. Suyunki 0, C2H5OH'ınkine de X diyeceğiz. Eksi X dediğimiz zaman arkadaşlar buradan gerekli matematiksel işlemleri yaptığımızda X değerinin eksi 66 olduğunu buluruz. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci soruda aşağıdaki bir tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gördüğünüz gibi ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden daha yüksek. Girenlerde element potansiyel enerjileri toplamı 0. Dolayısıyla reaksiyonumuz arkadaşlar x2 artı y2 eşittir x2 artı y2 eşittir x2xy reaksiyonudur. Bu reaksiyonun delta H değeri de 60 eksi 0'dan artı 60'tır. Bu reaksiyonun delta H değeri de. Birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar.
Tepkimenin sürekli için devamlı endotermik reaksiyonlar devam etmeleri için dışarıdan ısı almaları gerekiyor. Sürekli ısı gerekir ifadesi doğrudur. X2 ve Y2 molekülleri enerji bakımından XY moleküllerinden daha kararlıdır. Enerjisi düşük olan moleküller daha kararlıdır. Onun için X2, Y2 molekülleri 2XY molekülünden daha kararlıdır. XY molekülünden daha kararlıdır. 1 mol X2 harcandığında 60 kilojül ısı açığa çıkar ifadesi yanlıştır. Zira endotermik bir reaksiyon. Endotermik reaksiyonlar dışarıdan ısı alarak gerçekleşirler. D şıkkı doğru cevap olur. 2 mol XY oluştuğunda 60 kilojül ısı alınır ifadesi doğrudur. Üçüncü sorumuzda bir hidrokarbonun standart koşullarda 7.2 gramının yakılması sırasında 100 kilojül ısı açığa çıktığı biliniyor. Buna göre bu hidrokarbonun standart oluşum entalpisi kaç kilojül bölü moldür? Yukarıdaki sorunun doğru cevabının bulunabilmesi için niceliklerinden en az hangilerinin bilinmesine ihtiyaç vardır? Evet, bir hidrokarbon var elimizde. Yani bu alkan da olabilir veya alken de olabilir. Fark etmez. Ben alkan olarak gibi değerlendirecek olursam bu hidrokarbonun yakılması neticesinde karbondioksit ve su açığa çıkar. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar biz şu hidrokarbonun oluşum ısısını arıyoruz. Bunun için de CO2 H2O'nun standart şartlardaki oluşum ısıları bilindiği gibi bu reaksiyonun delta H değerinin de bilinmesi lazım. Bunun içinde 7.2 gramının yanması neticesinde 100 kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Ben o zaman karbon ve hidrojenin atom kütleleri bana lazım. Hidrokarbonun molekül kütlesi de bana lazım ki eğer bu ikisini bilirsem buradan hareketle 7.2 gramından molünü hesaplarım. Dolayısıyla 1 mol neticesinde açığa çıkacak ısıyı bulurum ve delta H'ı bulmuş olurum. Delta H'ı bulduktan sonra şu ikisi de lazım. Dolayısıyla karbondioksit ve H2O bileşiklerinin molekül oluşum entalpileri de bana lazım ki CnH2n artı CnH2n artı 2'nin oluşum ısısını bulabileyim. Söyleyemedim. Evet, 1, 2, 3 E şıkkı doğru cevap olur. Beşinci sorumuzda arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren kimyasal türler arasında bağlar kırılırken ürünleri oluşturmak için yeni bağlar oluşur. Kırılan bağlar ile oluşan bağlar arasındaki enerji farkı tepkimenin entalpisini verir. Yukarıdaki verilen bağ enerjilerine göre tepkimenin entalpisi delta H kaç kilokalori moldür? Evet, soruda da hata yok, bilgi eksikliği de yok. Ona dikkat et diyor. Dolayısıyla arkadaşlar hemen incelemeye başlayalım biz. Karbon hidrojen bağım var şurada benim. Şurada da karbon hidrojen bağım var. 2 etti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da buradan. Karbon hidrojen bağım 8 tane.
8 tane karbon hidrojen bağı elimde mevcut giren tarafında. Ürün tarafına baktığımda da katsayı 2, 1, 2, 3, 4 tane var. Katsayı da 2 olunca 8 tane. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi benim karbon hidrojen bağına ihtiyacım yok. Girenlerde de 8 adet karbon hidrojen bağı var. Ürünlerde de 8 adet karbon hidrojen bağı var. Karbon hidrojen bağına ihtiyacım yok. Karbon karbon üçlü bağı enerjisi 194. Karbon karbon üçlü bağının enerjisi 194 artı karbon karbon tekli bağı mevcut şurada. Karbon karbon tekli bağının enerjisi 83. Katsayıları 1. Bu ikisini toplayıp arkadaşlar ürünlerdeki karbon hidrojen bağından çıkartacak olursam, karbon karbon çiftli bağından çıkartacak olursam 148 ama katsayısı 2. 2 çarpı 148 280 296. Bu işlem neticesinde ben bu reaksiyonun delta H değerini bulurum arkadaşlar. Ve bu reaksiyonun delta H değeri eksi 45 çıkar. 83 ile topladım. 7, 17'nin 7'si elde var 1, 277. 277'den arkadaşlar 296'yı çıkarttım. 296'dan 277'yi çıkartacak olursam 9, 19, eksi 19, eksi 45 değil, eksi 19. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Altın soruda uyanık bir kimyacı olan Bülent Hoca elindeki bir miktar grafiti elmasa dönüştürmek için 10 kilojül enerji harcıyor. Evet, grafiti elmasa dönüştürüyor bu uyanık kimyacı. Grafit yani katıyı elmasa dönüştürecek. C katısını grafiti elmasa dönüştürecek. O zaman şu reaksiyonu eksi 1 ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu reaksiyonu eksi 1 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda karbondioksit ve oksijenler birbirini götürür. Grafiti elmasa dönüştürmüş oluruz. O zaman burada yani bu grafit elmasa dönüşmüş olur. Buradaki delta H değerini eksiyle çarptığımız için artı 396 yapar. Diğer delta H değeri aynen kalacak eksi 394 olarak. Dolayısıyla grafiti elmasa dönüştürmemizdeki delta H farkı artı 2 olur. Yani 2 kilojüllük bir enerji 1 mol grafiti elmasa dönüştürüyor. 12 gram karbonu elmasa dönüştürmek için 2 kilojüllük bir enerjiye ihtiyacımız var. Bülent hocamız 10 kilojül kullandığına göre arkadaşlar o zaman Bülent hocamızı ne kadar karbon kullanmış olur? Gördüğünüz gibi 5 katı, 5 katı 60 yapar. 60 gram Grafit elmasa dönüşmüş olur. Sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. 7. soruda Hess yasasına göre entalpisi hesaplanabilecek olan bir tepkimin ara basamakları düzenlenirken aşağıdaki kurallar uygulanır. Bir tepkime ters çevrilirse delta H işaret değiştirir. Bir tepkime bir katsayıyla çarpılırsa delta H değeri de aynı katsayıyla çarpılır. Birden fazla denklemin toplanmasıyla oluşan denklemin delta H değeri toplanan tepkimelerin delta H değerleri toplamına eşittir. Aşağıdaki standart koşullarda gerçekleşen bazı tepkimeler verilmiş. Buna göre tepkimesinin entalpi değeri nedir? Şimdi aradığım tepkimede bakıyorum ki 4 tane NH3 molekülü giren tarafında. Bana verilen tepkimelerde ise arkadaşlar NH3 molekülü ürün tarafında. Diğerlerinde yok. Ama 2 tane. Dolayısıyla bu reaksiyonu hem ters çevirip hem de 2 ile çarpmam gerekiyor. Eksi 2 ile ben eğer bu reaksiyonu çarparsam, eksi 2 ile çarparsam ne olacaktır? Aradığımı elde edeceğim. Yani 4 tane NH3, 4 tane NH3 eşittir 2 tane N2 artı 6 tane H2 reaksiyonunu elde edeceğim ve delta H değerim de arkadaşlar artı 44 olacak. Delta H değerim de artı 44 oldu. 4 tane azot monoksit ürün tarafında var. Burada 2 tane azot monoksit ürün tarafında. O zaman bu reaksiyonu 2 ile çarpmam gerekiyor. 2 tane N2 artı 2 tane O2 eşittir 4 tane azot monoksit oldu. Ve bu reaksiyonun da delta H değeri artı 42 oldu. Üçüncü reaksiyona baktım. Bana 6 tane su molekülü lazım. Ürün tarafında olması lazım onun da. Burada 2 mol var. O zaman bu reaksiyonda eksi 3 ile çarpılmalı. 6 tane H2 artı 3 tane O2 reaksiyon yön değiştirecek. 6 tane H2O delta H değeri de eksi 3 ile çarpıldığı için eksi 390 18 daha eksi 408 yapar arkadaşlar. Bu reaksiyonun delta H değeri de. Dolayısıyla bunları taraf tarafa topladığımda buradaki reaksiyonu elde edebiliyorum. Şuradaki reaksiyonu elde edebiliyorum. O zaman delta H değerleri bu delta H değerlerin toplamına eşittir. 42 eksi 408 dediğimizde arkadaşlar sonucu 322 buluruz. Eksi 322 kilojül olarak buluruz. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır.
8. ve son sorumuzda yukarıdaki denklemlere göre 90 gram su buharının yoğunlaşma ısısı kaç kilojüldür? Su buharının yoğunlaşması, yani H2O gazının H2O sıvısına dönmesi tepkimesinin benden delta H değeri sorulmuş arkadaşlar. Dolayısıyla ben birinci reaksiyonu eksi 1 ile çarptığım zaman bu olayı bulurum. Eksi 285.8, diğeri ise artı 241.8 olur. Bunları topladığım zaman burada aradığım reaksiyonun delta H değerini bulmuş olacağım arkadaşlar. O da eksi çıkacak sonuçta. Evet. Sonuçta eksi çıkacak. 44 çıkar arkadaşlar. Eksi 44 kilojül çıkar. Benden 90 gram su için istiyor. Ben bu değeri 18 gram su için buldum. 18 gram suda 44 ise 90 gram suda ne kadardır? 5 katı. Dolayısıyla 220 olur. Yoğunlaşma ısısı diye sorduğu için delta H'ı soruyor benden. Eksi 220 C şıkkı sorunun doğru cevabı olacaktır. Arkadaşlar bu videomda kalem sorunu yaşadım. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.